Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca World oynayacağız. Bu benim yaptığım aile. Bu annemiz. Bu babamız. Bu erkek çocuk. Ay, erkek çocuk kapı dışarı attık. Gel oğlum gel. 3 tane de kızımız var. Bunlar kraliyet ailesi. Şimdi bunları şöyle koyalım. Şimdilik size evi tanıtmak için yer kaplamasınlar. Burada otomatik var. Burada kapı kilit açılma var. Bunu çok sevdim. Burada çanta, cüzdan, anahtarlarımız var. Burada asansör var. 2 katlı evimiz. Burada bulaşık makinesi var. Eşyalarımı videonun içinde almayı planladım. Sadece dolapta yeşil limon ve ekmeğimiz var şu an. Bir de yemek tarif kitabı var. Ben bunu daha önce hiç görmemiştim ama çok güzel bence. Sonra bu da yemek tarif kitabıymış. Sonra burada oturma odamız var. Şöyle küçük. Şuradan. Burada da minik bir tane banyomuz var. İki katlı da banyoya koydum çünkü neden? Yani mesela yukarıdasın, çok tuvaletin geldi. Aşağı inene kadar bekleme diye hemen burada da var. Böyle. Ay. Şöyle perdeler kapanıyor. Burada da bir şey yok. Şurada sadece acil durum şeyi var. Bir de şurada var. Acil durum şeyleri. Kapatamadım. Kapattım. Ha arkadaşlar, bir de şurada bir tane perdemiz var. Buradan kapıyı açabiliyoruz. Böyle burada bir şey asarsam diye bir şeyler var. Bu da çocuklar oynasın diye ağaç ev koydum. Burada oturma alanı, bahçıvan eşyaları. Çocuklar için yere değmeyen oturak ve arkada çocuklar için minik bir çadırımız var. Hadi şimdi o zaman üst kata çıkalım. Nasıl fikir? Üst kata çıkalım. Evet arkadaşlar, üst kata geldik. Üst katta şöyle minik bir spor alanımız var. Ağırlıklar, top falan, tenis şeyi, basketbol.
Sonra şöyle. Şurada koşu bandı. Burada bisiklet sürme. Sonra burada çocuk, anne babanın ve çocukların kaldığı bir oda var. Şurada annenin düğünde aldığı şeyler var. Altınları var. Şurada da yüzüklerimiz var. Yüzükler hediye. Bu annenin telefonu. Bu da babanın telefonu. Bu kamera. Hoparlör. Burada şunun için fideler var. Arkadaşlar bu arada az önceki ses için çok çok özür dilerim. Şurada annenin elbiseleri var. Burada annenin kıyafetleri var. Annenin kıyafetleri biraz fazla. <laughs> Burada babanın kıyafetleri var. İki yere birer tane çanta koydum çok yer kaplamasın diye. Kapatamadım. Kapanmadı. Kapatamıyorum. Kapandı, açıldı. Kapandı, açılıyor. Of, kapanmadı ya. Heh, kapandı. Burada annenin parfümleri var. Buraya da makyaj eşyaları koyacağız. Şöyle burada annenin içeceği var. Burada babanın. Yani bu erkeklerin, bu kızların. Burada annenin bir tane daha telefonu var. Yedek telefon bu. Yedek telefon bu. Bu da kullandığı telefon. Burada çocukların ders çalışma yeri var. Tablet, bilgisayar, boya kalemleri. Bu arada burada sadece eşyalar var. Defter falan koyduk. Bu arada ne olur ne olmaz burada da bir tane acil durum şeyi var. Burada tekrar parfümlerimiz var. Burada banyo şeylerimiz var. Şundan bir kutu daha alacağız çünkü 4 çocuk ya. Şurada maske var annenin. Şurada sabun. Şey, bu sabun. Bu saç şampuan. Bu şey neydi? Pis kıyafetleri attığımız diye. Şey. Orası çok önemli bir yer değil. Böyle arkadaşlarım. Evimiz böyle, ailemiz böyle. Bir yatağa 3 kişi sığabiliyorlar. O yüzden bu kadar kişi yaptım. Mesela bak anne yaptı, çocuk yaptı, bir tane daha yatabiliyor. Hatta bir tane daha yatabiliyor mu? Hayır. Ha bir de şuraya yatılıyor, evet. Ben buraya hiç hesabı katmadım. Ama orada yatılmaz ya, çok boş yere. Yatak var ne güzel sıcacık. Orada yatsanıza. Böyle arkadaşlar 3 kişi yatılıyor. Böyle.
Böyle. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenirseniz yeni bununla ilgili bir video çekeceğim. Mesela mutfak alışverişini, banyo alışverişini, temizlik malzemeleri, sonra evdeki eksik eşyaları düzenleme. Ha arkadaşlar, bir de unutmadan benim şurada da kıyafetlerim var. Şuradan kendinize kıyafet yapabiliyorsunuz. Buradan kendinize karakter yapabiliyorsunuz. Yanlışlıkla bastım. Ha pardon, kıyafetleri yaptığım yere basmışım. Burayı birazdan göstereceğim. Şu insan resminde ay şey aldım. Şu insan resminde kendi karakterinizi yapabiliyorsunuz ve karakteriniz şu bölmeye ışınlanıyor. Ondan sonra şuradan kendinize kıyafet yapabiliyorsunuz. Yaptığınız kıyafetler askıya geliyor. Tam tamına 15 tane kıyafet yapabiliyorsunuz. 30 tane karakter yapabiliyorsunuz. Mesela buradan aldım. Anneye bunu mu giydirmek istiyorum? Bunu giydirdim. Var. Bu arada arkadaşlar istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. İstediğin kadar, sınırsız. Şuradan da eşyalar alınıyor. Yatak eşyaları, tuvalet eşyaları, mutfak eşyaları, oturma odası eşyaları, oyun şeyleri falan. Mesela şurada şey var. Spor alanı, şurada elektrik aletler, şurada şey. Neydi? Poster gibi bir şey işte. Burada müzik aletleri var. Burada defter, kitap falan var. Bu arada yemek kitabı şu ikisi. Bu. Bir de bu. Şurada oyuncaklar var. Bu arada şunun içinden mor para çıkıyor. 1000 TL mi 100 TL mi öyle bir şey. Burada böyle şeylerimiz var. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Uzun zamandır video çekemediğim için özür dilerim. Biraz sesim boğuk boğuk geldiği için, bir de biraz sesim kısılmış gibiydi. Rahatsızdım biraz. Kısaca söyleyeyim. O yüzden çekemiyordum. Şimdi istediğiniz diye çektim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok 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 görüşürüz. Öpüyorum sizleri.